Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Evet kardeşler, Kitab-ı Tevhid'in Şerhi Teysirul Azizil Hamid, onu işliyorduk. Kitab-ı Tevhid'deki getirilmiş olan ayetlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde mührü bulunan sahifeye kim bakmak isterse şu ayetlere baksın dediği Abdullah İbni Mesud'un söylediği o ayetler neydi? En'am suresi 151, 152, 153. ayet-i kerimeler 3 ayet. Geçen hafta ikisini işlediydik. 151, 152. Şimdi 153. ayetteyiz. Evet. O üçüncü ayet-i kerime neydi? وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ. Bu benim dosdoğru bir yolumdur. Buna tabi olun. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ. Başka başka yollara uymayın. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ. Yoksa o başka yollar sizi tek olan yoldan, sırat-ı müstakimden ayırır. Evet. Allah Azze ve Celle kendisinin yolunun dosdoğru olduğundan bahseder. Onun dışındaki yolların eğri, bozuk olduğundan bahseder. Ve yine Allah Azze ve Celle Kehf suresinin başında Kur'an'dan bahsederken Elhamdülillahillezî enzele ala abdil kitab ve lem yec'alhu iveca kayyimen. O Allah kuluna dosdoğru olan bir kitap indirdi. Asla onu eğri büğrü yapmadı. Demek ki insanlarda yamulma varsa, eğrilik, pürüzler varsa kitaptan değil, yoldan değil, sırat-ı müstakimden değil, bilakis sırat-ı müstakimden ayrıldıklarından dolayı, kitaptan uzaklaştıklarından dolayı yamulmalar olmuştur. Bunun için sırattan bahsedildiğinde her namazımızın her rekatında Allah Azze ve Celle yapmış olduğumuzda ihdina sıratal müstakim, bizi dost doğru, yani direkt cennete giden yola erdir. Senin razı olduğun o yola, Kur'an'ın yoluna, Resulünün yoluna, sahabenin gitmiş olduğu o yola erdir. Ve enne hâzâ sıratı müstakimen fettebi'uh. İşte bu yola tabi olun. Allah Azze ve Celle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin lisanıyla belirtmiş olduğu o yola tabi olmamızı emrediyor. O yolun sonu nereye varıyor? Cennete. O yolun sonu cennete gidiyor. O yol giderken tam dosdoğru yol ama sağa sola döndüğün zaman bozuldun.
Sağa sola ayrıldığın zaman hemen istikametin bozulacak. Lev sadakte meltefette. Eğer doğru olsaydın sağa sola bakmazdın. Ve la tettebi'us subul. Onun için başka yollara bakmana gerek yok. Başka yolları dinlemene gerek yok. Her sese kulak kabartmana gerek yok. Çünkü her kabartmış olduğun, her sese kulak kabarttığında olabilir ki adam laf cambazlığıyla seni haktan saptırır, kalbine maraz düşer, bir daha hidayetin yolunu bulamayabilirsin. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَب۪يلِ. Sonra o seni yolundan alır. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde ve Nesai'de ve Darimi'de geçen bir hadis-i şerifte şunu aktarır Abdullah bin Mesud radıyallahu anh. Der ki, Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hattan biyediği. Aleyhissalatü vesselam eliyle bir çizgi çizer. Çizgi çizdikten sonra der ki, Hâzâ sebilullahi leyse leha, hâzâ sebilullahi müstakimen. Bu yol dosdoğru olan bir yoldur. Bir çizgi çiziyor. Bu dosdoğru olan bir yoldur diyor. Ondan sonra o çizginin sağından da solundan da ayrı ayrı çizgiler çiziyor. Sağından da çizgiler, solundan da ayrı ayrı çizgiler çiziyor. Bir tane çizgi çiziyor. Ondan sonra onun sağından da solundan da çizgiler çiziyor. Sonra aleyhissalatü vesselam da o çizginin sağındaki ve solundaki diğer çizgiler için de der ki وَهَذِهِ السُّبُلْ لَيْسَ مِنَا سَب۪يلٌ اِلَّا عَلَيْهِ شَيْطَانٌ يَدْعُ اِلَيْهِ. Sağ tarafta görmüş olduğun bu yollar ve sol tarafta görmüş olduğun bu yollar var ya, o yolların hepsinin başında şeytan var, şeytan o yola davet eder. Birçok izimler, partiler, düşünceler, İslam'ın dışında, sırat-ı müstakimin dışındaki birçok fikirler, ideolojiler. Hepsi nedir? Sağdan veya soldan yollardır. Sağdan yollar ne demek? Yani böyle cennete gidiyormuş gibi gösteren, soldan yollar da direkt cehenneme götürüyormuş gibi gözüken yollar. Direkt ikisi de zaten cehenneme götürüyor. İkisinin başında da şeytan vardır, oraya çağırır. Ve bunun üzerine aleyhissalatü vesselam hangi ayet okuyor? Şimdi okumuş olduğumuz En'am kaç? 153. ayet-i kerime okuyor. Yine Nevas bin Sem'an radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Daraballahu meselen sıratın müstakima. Allah azze ve celle dosdoğru olan yola örnek gösterir. Onu örnek gösterirken der ki bu yolun ve ala cembeti sıratı suran. Bu iki yolun bu yolun iki tarafında da, bu dosdoğru olan yolun iki tarafında da sur var. İki tarafında da sur var.
O surlar fîmâ abvâbu mufettaha. O surlarda açık kapılar var. Açık kapılar var. Ve alel ebvâbi süturun murhatun. O kapıların üzerinde de sarkıtılmış perdeler vardır. Ve ale sıratı da'in. O yolun üzerinde de bir davetçi var. Şöyle der. Ya eyyühen nas udhulus sıratel müstakim. Ey insanlar, dosdoğru olan yola girin. Ve la te'veccu. Sakın başka yola gitmeyin. Sağdaki veya soldaki surlara, surların oradaki kapılardan içeri girmeye çalışmayın. فَاِذَا أَرَادَ الْاِنْسَانُ اَنْ يَفْتَحَ شَيْئًا مِنْ تِلْكَ الْاَبْوَابِ. Kim o kapılardan bir kapıyı açacak olursa قَالَ لَا تَفْتَحُ. Ona der ki sakın o kapıyı açma. فَاِنَّكِ اِنْ تَفْتَحُ تَلِجُهُ. Çünkü sen o kapıyı açacak olursan oraya girersin. Yani telefonda da öyle. İnternete adam giriyor. O sayfayı açıyor. Bu sayfayı açıyor. Oradan oraya giriyor. Buradan buraya giriyor. Oradan onu dinliyor. Buradan bunu dinliyor. Kendisini kurtaramadı. Sırat-ı müstakimde gitmesi gerekiyordu. Sadece bir şeye bakması gerekiyordu. Dosdoğru bilgi. Ama ona baktı, buna baktı. Sırat-ı müstakimi bulamaz. Çünkü başka kapıları açarsan o başka kapılardan içeri girersin. Açma o kapıyı, açarsan girersin. Açık kapılar, işte aynı bugünkü işte internette olduğu gibi açık birçok kapılar var. Ne diyor? Sıratın sağında solunda surlar var. Surların açık kapıları var. Kapıların önünde de perdeler var. Sen o perdeyi açtığın zaman hemen oraya girersin. O perdeyi açana diyeceksin ki sakın o perdeyi açma. Bugün Müslümanı da kafiri de hemen hemen herkesin en çok müptela olmuş olduğu bu telefon ve internettir. Herkesi, her çeşit insanı saptıracak kapılar var. Hadisin ifadesiyle kapılar var. Veya çarşı. Sen çarşıya gidiyorsun bir ihtiyacını görmeye. O çarşıya gidiyorsun, bu çarşıya gidiyorsun. Akşama kadar çarşıdan kendini kurtaramıyorsun. Bakıyor o zamana kadar da birçok günahlara giriyorsun. Halbuki asıl olan nedir? Çarşılarda gezinmemendir. Zaruret miktarı işini göreceksin, işini gördükten sonra döneceksin. İyyâkum duhul ale turkat, İyyâkum culus ale turkat. Sokaklarda oturmaktan sakının buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe diyor ki ya Resulallah bazen mecbur kalıyoruz. O zaman siz mecbur kaldığınızda yolun hakkını verin. Yolun hakkı nedir? Gözü haramdan sakındırmak, selam verildiği zaman aleykümselam demek, yoldaki eziyet veren şeyi kaldırmaktır. İşte devam ediyoruz.
<clears throat> O sırat nedir? Bir tane sırat. O sırat İslam'dır. O iki tane sur nedir? Ne dedik? O surlar var. Yolun sağında solunda iki tane sur var. O surlar ne oluyor? Hududullah. Allah Teala'nın çizmiş olduğu sınırlar. O sınırın ötesine geçmeyeceksin. Açık olan kapılar nedir? Vel ebvabul müfettahatu maharimullah. Allah Teala'nın haramlarıdır. Ve zâlike dâ'i alâ ra'si sırat. O sıratın yolun başında insanları davet eden davetçi kim? Hani ne diyor? Siz bu yola girin. Udhulus sırate cemiyen. Hepiniz birden bu yola girin diyen kim? Kitabullah. Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve da'i min fevkis sırat. Sıratın üstünden davet eden de kimdir? Vaizullahi fi kalbi kulli müslim. Her Müslümanın kalbinde var olan, yerleşmiş olan Allah-u Teala'nın vaizi. Yani nefsi mutmainne. Yani Müslüman ne diyor? Hayra mı yönelim, şerre mi yöneleyim? Yok, kalbinde vaizi de var. Hayra davet eden o vaizler ki hayır sen bu yoldan ayrılma. Sen o kapılara girme. Çeşitli yollara müracaat etme. Doğru buradadır. Hak buradadır. O kapılara yanaşacak olursam haramlara girerim. Şirke girerim. Küfre girerim diyerekten o kapılara yanaşmayacak. Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde, Tirmiz'de ve Nesai'de zikredilmiş olan bir hadis-i şeriftir. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلِ. Başka yollara tabi olmayın. Ayetin Mücahit açıklarken der ki buradan kasıt bidatlar ve şüphelerdir. Tabi bugün insanları helak eden nedir? Şüpheler. Ya tamam sen şöyle diyorsun ama bunun şöyle yönü de var. Şüpheli görmüş olduğu müteşabih hadislere sarılmaya çalışmalar, işte müteşabih ayetlere sarılmaya çalışmalar, işte ne bileyim müteşabih herhangi bir alimin sözünü almaya çalışmalar veyahut da bir tane sahabenin şaz görüşünü alıp hareket etmeye çalışıp bütün ahkamı söndürme çabası. İşte وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلِ. Başka yollara tabi olmayın, bidatlara ve şüphelere. Çünkü şüphelere mahal olmaz. Asıl olan muhkem ayetlere tabi olmaktır. Bu yollar denildiğinde Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, kabirperestler ve diğer dinlere mensup olan insanların yolları, putperestlerin yolları, bidatlar, sapıklıklar, şaz görüş sahibi olan insanlar, heva ve hevesine tabi olan insanlar, tartışmaya dalan insanların yolu, kelama dalmış olan insanların yolu, bunların hepsinden uzak durulacak.
Bazen bakıyorsun insanlar saatlerce konuşuyor. Adı da dini konuşma. Tartışıyor. Müslüman öyle bir yerde işi olamaz ki. وَلَا تَنَازَعُوا, tartışmayın. Bilmiş olduğun doğruyu söylersin. Allah-u Teala böyle diyor. Resulü böyle diyor. Ve benim öğrenmiş olduğumda doğru da bu şekildedir. Baktın ki adam seninle tartışıyor. İş nefsi mücadele gitti, gidiyor. Sen kendi nefsin hakim olmasını istiyorsun. O da kendisi altta kalmamak için cevaplar veriyorsa o zaman öyle ortamdan Müslüman uzak duracak. Kullu emrin leyse aleyhi emruna feveraddun. Bizim emrimiz olmayan herhangi bir işi kim ihdas edecek olursa o reddedilmiştir. O bizden değildir buyurur. Muttefakun aleyh olan hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam bu şekilde buyurur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ne der? Teallemul ilme kable en yukbad. İlim kaldırılmadan önce ilim öğrenin. İlim çok önemli. İlmin yaşı var mı? Yok. Durumu var mı? Yok. Son nefesinde bile ilim öğren. Çünkü o son nefesinde bile öğrenmiş olduğun o ilim sana ecir olarak yazılacak. Belki senin ahiretteki herhangi bir günahından kurtulma sebebin olacak. Bir cehennem ateşinden kurtulma sebebin olacaktır. Teallemul ilme kable en yukbad. İlim kaldırılmadan önce ilim öğrenin. Ve kabduhu zâbu ehlihi. İlmin kaldırılması da ilim ehlinin ortadan yok olmasıdır. Ela ve iyyakum ve tanattu'a ve taammuka vel bid'a. Sakın ha aşırılıktan, tartışmalara girmekten, bidattan sakının. Ve aleykum bil atik. Size düşen eskiye sarılmaktır. Şimdi bakıyorsun adam İslami eserlerden güncel olarak fikir sahibi adam bir fikir kitabı yazıyor İslam adına, adam onu okuyor. Adam bakıyorsun Yahudi yeni Müslüman olmuş veya Hristiyan idi yeni Müslüman olmuş, hemen kitabına sahip çıkıyor. Bunu okuyalım, şunu yapalım. Yok işte Tevrat okuma çalışmaları, İncil okumaya çalışmaları. Senin önünde kitabın var, Kur'an-ı Kerim var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri var. Bunlar sana yetmiyor da işte güncel fikir sahibi insanların kitaplarını okumak. Felsefi fikirler sahibi olan insanların kitaplarını okumak. Bunlara ihtiyacı yok ki. Senin kafan çöplük değil ki. Yani öyle değil mi? Yemek yerken bile seçiyorsun. Sıcak mı, değil mi? Bayat mı, taze mi? Nefsin hoşuna giden şey mi, değil mi? Ya sen yerken dikkat ediyorsun da fikirlerin her çeşidini almaya nasıl böyle bir cesaret ediyorsun? Fikirlerin hepsini almak seni olabilir ki cehenneme götürebilir. Ve Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ne der? Der ki Sizden birisi birine tabi olmak isterse hayatta olan birine tabi olmasın. Men kâne müstennen felyestenne bimen kad mât. Ölmüş insana tabi olsun. Ölmüş salih olan bir insanın izine gitsin. Fe innel hayye la tu'menu aleyhil fitne. Hayatta olan kişinin fitneye düşmeme gibi bir garantisi yok ki. Adam bugün hidayet üzeredir, yarın sapıtabilir. Kim bunu söylüyor? Abdullah bin Mesud sahabe. Sahabe kendi zamanındaki insan için bunu diyorsa biz kendi zamanımızdaki için, bizler için söylememiz hayli hayli yerinde olan bir ifadedir. Onun için bize yeterince eserler var. Yeterince Rabbimizin kelamı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri var. Sahabe-i kiramın sözleri var. Bunlar bize yeter de artar da. Ve aleykum bil atik. Siz eskiye sarılın diyor. Eskideki olan eserlere. Çünkü yeni eserler adamın bin bir tür fikirleriyle karışık yazılmış nedir? Bir akidedir veyahut da bir İslami bir kitaptır. <clears throat> Ve diyor ki müellif kendisi atik, yani ne demektir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesinin üzerinde olmuş olduğu haldir. Yani siz eskiye, peygamberin sözüne ve sahabenin üzerinde bulunmuş olduğu yola gidin. Dûne mâ hadese ba'dehum. Onlardan sonrakilerin peşinde gelen insanların yoluna değil. Fel harabel harabe ve neca'en neca. Sakın ha kaçın kaçın, başka insanlardan kaçın. Kurtuluşa ermeniz sırat-ı müstakime sımsıkı sarılmakla olacak ve dosdoğru yola tabi olmakla olacak. O da selefi salihin üzerinde olmuş olduğu haldir der. Evet. Sehl bin Abdullah et-Tüsteri der ki aleykum bil eser ve sünne. Size düşen nedir? Eser ve sünnette tabi olmaktır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine ve fiillerine tabi olmaktır. Fe inni ehâfu ennehu seyeti an qalilin zamanun izâ zekara insanun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme vel iktidâe bihi fi cemî ahvalihi zemmuhu ve neferu anhu ve teberra'u minhu ezelluhu ve ehanuhu. Diyor ki korkarım öyle zaman gelecek ki çok yakın zamanda insanlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedildiğinde Peygamber'e uymanın gerekli olduğu her halükarda aleyhissalatü vesselama uymamız gereklidir dendiğinde öyle insanlar çıktığında onu kınayacaklar, kötüleyecekler, ondan nefret edecekler, ondan beri olacaklar, onu tahkir edecekler ve onu aşağılayıp küçümseyecekleri zamanlar gelecek diyor.
<clears throat> Müellif diyor ki ben de şöyle derim, Allah Azze ve Celle sele merhamet etsin. Ne kadar feraset sahibiymiş. Hakikaten insan ve huve en yukeffara insan bi tecridi tevhid vel mutabaat vel emri bi ihlasil ibadet. Bir insan için asıl emrolunan nedir? Sadece ve sadece tevhide yönelmesi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmasıdır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bu değil midir? La ilahe illallah tevhid bölümü, Muhammedur Resulullah'ta mutabaat bölümüdür. Öyle değil mi? La ilahe illallah dediğinde Allah Azze ve Celle tevhid ediyorsun. Muhammedur Resulullah bir amelin Allah katında kabul olabilmesi için kaç şart vardır? İki şart var değil mi? Birincisi ne? İhlas. İhlası La ilahe illallah bölümü ifade eder. Sünnet-i mütabaat nedir? Muhammedur Resulullah bölümüdür. Yani bu önemli. İkisinin de olması La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kendisi bunu bu şekilde açıklıyor. İnsanın günahlarının affedilmesinin sebebi sadece tevhide yönelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mütabaat etmesindedir. Ve bu insanın sadece ve sadece ona yönelmesiyle kurtulması gerçekleşecektir. Vel emri bi ihlasil ibadeti lillah. Allah azze ve celle ibadeti ihlassızca yapmak ve onun dışındaki şeylere ibadeti terk edecek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaati emredecek. Küçük ve büyük her konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hakem tayin edecek. Yani onun sünnetiyle amel edip bir ihtilaf konusu olduğunda hemen sünnete müracaat edelim. Ne gibi bir yanlışımız varsa o bize bu şekilde hükmetsin diye ona yönelecektir. <clears throat> İbn-i Kayyum el-Cevziye de bununla ilgili şöyle der. وَلْنَذْكُرْ فِي الصِّرَاطِ الْمُسْتَقِيمِ قَوْلًا وَجِيزًا فَاِنَّ النَّاسَ قَدْ تَنَوَّعَتْ عِبَارَاتُهُمْ عَنْهُ وَتَرْجَمَتُهُمْ عَنْهُ بِحَسَبِ صِفَاتِ مُتَعَلَّقَاتِهِ. Sırat-ı müstakimle ilgili diyor ki dosdoğru yolla ilgili özet olarak şunu söyleyebiliriz. İnsanların konuşmaları değişti. İnsanların biyografisi değişti. Yaşantıları farklı oldu. Hallerine, sıfatlarına bağlanmış olduğu şeylere göre değişti. Halbuki diyor hakikat bir tanedir. O hakikat de Allah Azze ve Celle'nin yoludur. Tarikullah ellezî nasabu li'ibadi. Allah Azze ve Celle'nin kulları için ortaya koymuş olduğu tek olan dosdoğru bir yoldur. Onları o yola götürür. Allah Azze ve Celle o yola götürür. Başka bir yol yoktur. Bütün kapılar kapanmıştır. Mümin olan kişiye bütün kapılardan uzak durması gerekir. Allah Azze ve Celle'nin Rasullerinin lisanıyla dikmiş olduğu o sırat-ı müstakime tabi olması gerekir. Allah Azze ve Celle'nin bizden istemiş olduğu ibadeti yalnızca ona yapıp Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de itaati yalnızca ona yapmamız. İbadeti yalnızca Allah'a, itaati de yalnızca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yapmamız gerekir. Allah Azze ve Celle'ye ibadetinde ortak koşulmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de itaatinde ortak koşulmaz.
Allah Azze ve Celle ibadeti ortak koşulmaz, Resulüne de itaatte ortak koşulmaz. Dolayısıyla mutlak olarak tevhidin olması, hem la ilahe illallah'ta tevhidin olması hem de Muhammedur Resulullah'ta bu anlamda tevhidin olması. Yani Muhammedur Resulullah'ta nasıl tevhid olacak? Yani sadece ve sadece başka insanların dediği değil, Aleyhissalatü Vesselam'ın dediğine tabi olunulmasıdır. Ve şunu da der. İnne saadete kullaha vel felaha kullahu mecmu'un fi şey'eyn. Bütün mutluluk ve bütün kurtuluş iki şeyde toplanmıştır. Sıdkı muhabbetin ve husnü muameletin. Severek sadık olmak ve Allah Azze ve Celle'nin emirlerine karşı da güzel muameleyle olacaktır. Bu da la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın içeriğidir. Sırat-ı müstakim ne ile tefsir edilirse edilsin, bunların hepsinin içerisinde bu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah vardır der ve bunu da bu şekilde açıklar. Zaten bu konularda bayağı edebi ifadeleri genelde İbnül Kayyum el-Cevziye kitaplarında uzun uzadıya anlatır. Gerek İgâsetül Lehfan'da olsun, gerekse Tarikul Hicreteyn'de olsun yazmış olur. Gerekse Zadül Ma'ad hangisinde olursa olsun uzun uzadıya böyle Allah Azze ve Celle gösterilmesi gereken ibadet şeklini çok uzun ifadelerle ifade eder. Medaricü's Salikin hele o da çok detaylı bir ibadeti, bir kulluğu anlatır. Medaricü's Salikin İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'in açıklamasıdır. Koskocaman kitap İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in açıklamasıdır. Evet, devam edelim. Ve abudullah ve la tuşriku bihi şey'a. Allah Azze ve Celle ibadet edin, ona hiçbir şey şirk koşmayın ayetini Muhammed bin Abdülvehhab Kitab-ı Tevhid'inde getirmiş olduğu ayettir. Neyden sonra getiriyor? En'am 151, 152, 153'ten sonra Nisa suresindeki 36. ayet-i kerimeyi getirir. <clears throat> Ve ne dediydik? Ya eyyühen-nâsü ubudu rabbekumüllezî halakakum. Kur'an'daki ilk emir nedir? Allah Azze ve Celle ibadet emri. Değil mi? 3. sayfada innellezîne keferu sayfasından sonraki karşıdaki sayfada meselhumun ortasında ne ifade var? Ya eyyühen-nâsü ubudu rabbekumüllezî halakakum. Ey insanlar, sizi yaratan Rabbinize ibadet edin. İbadeti Allah Azze ve Celle birlemenin adına ne diyoruz? Tevhid diyoruz. Değil mi? Uluhiyette tevhid diyoruz. Uluhiyet tevhidi. Evet. Sizi yaratan Rabbinize ibadet edin. Allah Azze ve Celle Halik'tir, razıktır, nimet verendir. Bunu bütün herkes kabulleniyorsa o zaman böyle sıfatlarla muttasıf olan Allah Azze ve Celle ibadeti hak edendir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle sizi yaratan ve sizden öncekileri de yaratan Allah Azze ve Celle'ye ibadet edin ifadesi vardır.
<clears throat> Sonra Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle der. Men arade en yanzura ila vasiyeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem elleti aleyhe hatemuhu. Kim üzerinde peygamberin mührü olan sayfaya bakmak isterse, vasiyete bakmak isterse o zaman o ne yapsın? En'am suresi 151, 152, 153. Ayeti kerimeleri okusun der. <coughs> Abdullah bin Mesud radıyallahu anh nedir? Ümmetin alimlerindendir. Değil mi? Kendisi fakihtir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Mekke'de farklı bir beraberliği var. Ne gibi? Enes bin Malik Medine'de nasıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber idiyse Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Mekke'de aleyhissalatü vesselam'la bu şekilde beraberdi. Enes bin Malik ne yapardı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdest suyunu tutardı. Aleyhissalatü vesselam'ın nereye giderse ihtiyacını gidereceği şeyleri Abdullah bin Mesud kendisi taşırdı. Mekke mükerremede Medine-i Münevvere'ye gittikten sonra artık Enes bin Malik radıyallahu anh bu görevi almıştır. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh abadiledendir. Yani aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı bunlardan öğrenin demiş olduğu çok meşhur sahabelerdendir. Evet. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh bu ayeti kerimeyi söylüyor. Kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetine bakmak isterse, vasiyetinin bulunmuş olduğu o mühre bakmak isterse En'am suresi 151, 152, 103. ayet-i kerimeyi okusun. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kitabını tavsiye etmiştir ve kendi sünnetini tavsiye etmiştir değil mi bize? Hadis-i Şerifte aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Ve inni tarikun fikum ma in temessektum bihi len tadillu kitaballah ve sünneti. Size öyle bir şey bırakıyorum ki ona sımsıkı sarılırsanız asla sapıtmazsınız. O nedir? Allah'ın kitabıdır. Sadece Allah'ın kitabının dediği hadis de vardır. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim dediği ifadede vardır. <clears throat> Ubade bin Samit'ten rivayet edilir. O der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Eyyukum yubayi'uni ala haula'il ayati thalath. Sizden kim bana bu üç ayet üzerine beyat edecek? O zaman bu üç ayeti unutmayacağız. Bu üç ayeti ezberleyeceğiz. Değil mi? En'am suresi 151, 152, 153. Ayeti kerimelerin ezberlenilmesi. Evet. Diyor ki bu üç ayet üzere kim benimle beyatlaşacak? Bu ayet-i kerimeleri okuyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayetleri okuduktan sonra ne diyor? Men vefa bihinne. Kim buradaki bahsedilen hukuku tam bir şekilde yerine getirecek olursa fe ecru alallah. Onun ecri Allah Azze ve Celle'dir. Ve men intakasa minhunne şeyen. Boş şeylerle uğraşacağımıza bu ayet-i kerimeleri ezberleyelim.
Yani başka başka şeylerle o ne yapmış, bu ne yapmış, işte Türkiye gündeminde ne var, dünya gündeminde ne var? Bunlara insan bakacağına bu ayet-i kerimeleri ezberlesin, manasını ezberlesin. O ayet-i kerimelerin bahsetmiş olduğu muhtevaya göre hareket eden bir mümin miyim değil miyim diye herkes kendini kontrol etsin. وَمَنْ اِنْتَقَصَ مِنْهُنَّ شَيْئًا, buradaki bahsedilen hukuktan kim herhangi birini eksik yapacak olursa فَاَدْرَكَهُ اللّٰهُ فِي الدُّنْيَا كَانَتْ عُقُوبَتُهُ. Allah Azze ve Celle dünyada olabilir ki onu dünyada cezalandırabilir. Ama kimi de dünyada cezalandırmaz, ahirete bırakacaksa kâne emru ilallah. Onun işi Allah'a kalmıştır. İnşa'a ahadehu ve inşa'a afanu. Allah Azze ve Celle isterse onu ahirette cezalandırır, isterse onu affeder. Evet, buradan itibaren Muhammed bin Abdülvahhab'ın getirmiş olduğu tevhidin, Kitab-ı Tevhid'in ilk başlarındaki bu ayetleri zikrettikten sonra hadis zikreder. O da meşhur Muad bin Cebel'in Sahihayn'de geçen, Buhari Müslim'de geçen, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasındaydım. Aleyhissalatü vesselam eşeğe bindiydi. Arkasına beni aldıydı. Allah'ın kulları üzerine hakkı, kulların Allah üzerine hakkı nedir? Onları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor ve daha sonra da aleyhissalatü vesselam onu Muad bin Cebel'e öğretiyor. Ve biz de Muad bin Cebel'den vefatından önce aktarmasıyla öğreniyoruz. Çünkü aleyhissalatü vesselama diyor ki ya Resulallah, senin bana vermiş olduğun bu müjdeyi ben insanlara bildireyim bir. Aleyhissalatü vesselam da diyor ki hayır, insanlara bildirme, yoksa bildirsen tembellik yaparlar, tembel davranırlar buyuruyor. O zaman o hadis-i şerife de bakın gelecek haftaya kadar ne diye. O hadiste öğrenin inşallah, gelecek haftadan itibaren o hadisi ve devamını inşallah işleriz. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.